sekizinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Tutku Yayıncılık dördüncü Ünite Madde ve Endüstri sayfa yüz yirmi bir, yüz yirmi iki, yüz yirmi üç, yüz yirmi dört, yüz yirmi beş, yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz, yüz yirmi dokuz, yüz otuz, yüz otuz bir, yüz otuz iki, yüz otuz üç, yüz otuz dört Maddenin ısı ile etkileşim etkinlik soruları ve cevapları. sekizinci Sınıf Tutku Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı Maddenin Isı ile Etkileşim Cevapları. sekiz Sınıf Tutku Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz yirmi bir cevabı. Güneş altında bekleyen arabanın bir süre sonra ısındığını fark edersiniz. Arabanın metal kısmına ve camına dokunduğunuzda metal kısmının camdan daha sıcak olduğunu hissedersiniz. Acaba arabanın metal kısmı neden cama göre daha çok ısınır? Cevap, arabanın içindeki enerji metal, demir, çelik gibi şeylere daha çabuk iletkenlik sağlar. sekiz Sınıf Tutku Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz yirmi iki cevabı. Öz ısı nedir? Bir tenceredeki su ısıtılırken suyun sıcaklığı zamanla artar. Aynı şekilde ısıtılan alkolün de sıcaklığı artar. Ancak alkolün sıcaklık değişimi suya göre daha fazladır. Aynı ısı verilmesine rağmen su ve alkolün sıcaklık değişimlerinin farklı olmasının nedeni nedir? Hiç merak ettiniz mi? Aşağıdaki etkinliği yaparak bu soruya yanıt arayınız. Cevap, farklı maddelere eşit miktarda ısı verilse de sıcaklık artışı eşit olmaz. Sıcaklık değişimi maddenin cinsine yani öz ısısına, ısınma ısısı, bağlıdır. İlk sıcaklık, son sıcaklık, sıcaklık farkı. Su, etil alkol, sıvı yağ, hangi sıvının sıcaklığında daha fazla artış oldu? Neden? Arkadaşlarınızla tartışınız. Cevap. sekiz Sınıf Tutku Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz yirmi dört cevabı. Neler gözlemlediniz? Cevap. Sular aynı sıcaklığa ulaşıncaya kadar kütlesi az olana mı yoksa fazla olana mı daha fazla ısı vermek gerekir? Nedenini açıklayınız. Cevap, aynı sıcaklıkta olmalarına rağmen, kütlesi fazla olan suyun içerisindeki ısı daha fazladır. Bu nedenle büyük şişe içerisindeki su bize daha fazla ısı verir. Bundan dolayı kütlesi fazla olana fazla ısı verilmelidir. sekiz Sınıf Tutku Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz yirmi altı cevabı. Hal değişimi ve ısı arasındaki ilişki. Karlı bir kış gününde Zeynep ve Ahmet kardan adam yapmak istediler. Zeynep büyük, Ahmet ise küçük bir kardan adam yaptı. Aradan biraz zaman geçince güneş etrafı ısıtmaya başladı. sekiz Sınıf Tutku Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz yirmi yedi cevabı. Neler gözlemlediniz? Cevap. Farklı miktardaki sulardan hangisinin buharlaşması için geçen süre daha fazladır?
Neden? Cevap: su yüz derece, alkol yetmiş beş derecede kaynar. Bu yüzden su daha geç sürede kaynamıştır. Aynı miktardaki etil alkol ve suyun buharlaşması için hangisine daha uzun süre ısı verildi? Neden? Cevap: suya daha uzun süre verildi çünkü suyun kaynama noktası yüz derece iken etil alkolün yetmiş beş derecedir. Bu etkinlikten yararlanarak hal değiştirmek için gerekli ısının nelere bağlı olduğunu söyleyebilir misiniz? Cevap: hal değişimi maddenin bir fazdan başka bir faz haline geçmesi durumudur. Isı, sıcaklık, basınç. Hal değişim grafikler içinde bir miktar buz bulunan bir kaptaki buza sürekli ısı verildiğinde buz erir, suya dönüşür. Su daha sonra buharlaşır. Bu sırada maddenin sıcaklığının zamanla değişimi grafikte gösterilebilir. sekiz Sınıf Tutku Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz yirmi sekiz cevabı, neler gözlemlediniz? Cevap: Çizdiğiniz grafikleri yorumlayarak maddelerin hangi sıcaklıkta hal değiştirdiğini söyleyebilirsiniz. Neden? Arkadaşlarınızla tartışınız. Cevap: sekiz Sınıf Tutku Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz otuz cevabı. Aşağıda bir sıvının ısınmasına ait sıcaklık zaman tablosu verilmiştir. Tablodaki verilere göre defterinize bu sıvının ısınma eğrisini çiziniz. Cevap: sekiz Sınıf Tutku Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz otuz bir cevabı. Hal değişimi ve ısı alışverişi elinize kolonya döktüğünüzde sıvı haldeki kolonyanın bir süre sonra kaybolduğunu, elinizin ise serinlediğini fark edersiniz. Kolonyanın buharlaşması sırasında elinizin serinlemesinin nedenini nasıl açıklarsınız? Cevap: kolonya içeriğinde alkol yer almaktadır. Ve alkol oldukça kolay buharlaşan bir maddedir. Elimize kolonyayı döktüğümüz zaman kolonya içeriğindeki alkol vücudumuzdan ısı alarak buharlaşır. Biz de bu ısı kaybı neticesinde kolonya döktüğümüz yerde serinlik hissederiz. sekiz Sınıf Tutku Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz otuz üç cevabı, günlük yaşamda meydana gelen hal değişim olaylarına örnekler veriniz. Hal değişimi ile ısı alışverişini ilişkilendiriniz. Cevap: Suyun buharlaşmasıyla yağmurun yağması hal değişimine örnektir. Suyun donmasıyla buzun kullanılması hal değişimine örnektir. Dolaba konan yağın donması hal değişimine örnektir. Çamaşırların kuruması ya da yere dökülen suyun kuruması hal değişimine örnektir. Kesilen karpuz güneşte bekletilerek soğutulur. Su testisinde su soğuk olur. sekiz Sınıf Tutku Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz otuz dört cevabı. Bölüm sonu değerlendirme şaşa bir sıvının ısınmasına ait sıcaklık zaman tablosu verilmiştir. Tablodaki verilere göre aşağıdaki kareli alana bu sıvının hal değişim grafiğini çiziniz ve grafiği yorumlayınız.
Cevap: sekizinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Tutku Yayıncılık Cevapları. Sayfa yüz yirmi bir, yüz yirmi iki, yüz yirmi üç, yüz yirmi dört, yüz yirmi beş, yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz, yüz yirmi dokuz, yüz otuz, yüz otuz bir, yüz otuz iki, yüz otuz üç, yüz otuz dört ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.